Sevgili arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ufak bir sürprizle karşınıza geçtim. Bugünkü konuğum sevgili Faik abicim. Faik abi bakalım bizlere neler anlatacak, sizler için neler soracağım. Kına, düğün, evdeki bu evliliği nasıl gidiyor? Safiye Hanım'la evlilikte kavga, dövüş olabiliyor mu? Oluyor mu? Ve sizlerin nasihatı ne olacak? Hepsini soracağım. Ama sormadan önce lütfen o güzel narin ellerimizle yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz ve kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz. Faik abicim, kanalıma şeref verdin her şeyden önce. Çok sağ olasın. Teşekkür ediyorum. İlk önce arkadaşlarımıza ne söylemek istersin? Sonra sorulara geçelim.
Şimdi artık bu devir sosyal medya devri. Yani böyle ben kolay kolay da her yere katılmıyorum.
Çok sağ olasın.
Çıkmıyorum da. Ama sen işini ciddi yapan, işine değer veren bir insansın. Sen de tanıdığım, sevdiğim için katıldım. Şimdi sosyal medyayı herkes takip ediyor.
Kesinlikle.
Kitle bu artık.
Artık dijital medya ortamında öyle bir dünya içindeyiz.
Evet, herkes gazete, yani bizim Safiye bile bunu becerebiliyorsa herkes becerir.
<laughs> O kadar diyorsunuz.
Tabii Safiye'de iyi kitlesi var.
<laughs>
Takipçisi çok yüksek onun da.
Allah sayılarını artırsın diyelim o zaman abi.
Amin. Amin. O yüzden burada doğru, insanlara faydalı olabilecek haberler yaptığı süre içinde, onlara bir şeyi paylaşabildiğin için süre içinde bu iş yürür. Ama bu işin tadını kaçıracak şekilde bir şeyler yaparsa yürümez.
Kesinlikle öyle abi.
Çünkü bu iş hep saygı çerçevesinde yürüyen bir iş. Ondan dolayı Erol'cum, şimdi gel gelelim çünkü bugün programa katılacağım dedim. Erol çok soru hazırlamış.
Öyle böyle değil.
He, soru, terletecek Erol beni.
Terleteceğim abi seni biraz.
Vallahi bilmiyorum yani. Şimdi sen soruyu sor, biz cevap verelim.
Sor. Şimdi ilk önce düğüne falan geçeriz. Asıl evdeki evliliğinizin merak edenler var. Mesela çok kızar mısınız? Terlikler havada uçuşur mu?
Yok.
Minderler, yastıklar, evliliklerde tadı tuzu biberi dediğimiz olaylar var ya. Onlardan biraz arkadaşlara anlatırsak nasıl bir evlilik hayatınız var?
Şimdi bizim 21 yıl oldu. Bizim evde öyle terlik merlik yok.
Maşallah.
Bizim evde en büyük olay saygı. 21 yılda biz bir saat küs kalmadık Safiye Hanım'la.
Çok güzel.
Tabii.
Çok güzel.
Yani bu işlerin yürümesi öyle kolay öpücüklü olmuyor. Bu işlerin hepsi olgunluklu oluyor, saygıyla oluyor.
Karşılıklı saygı sevgi çerçevesinde.
Ondan dolayı hiçbir zaman ben evin, herkes benim ekmeğimi yer. Evin reisi benim. Ben evde ne söylüyorsam o geçerlidir. Ve Safiye Hanım da buna muhteşem saygı duyan bir hanımefendidir. Yani çünkü ben hayatımı Safiye Hanım'ın imkanlarıyla kazanıp yaşayan bir adam değilim.
Değil.
Ben limon satarım.
Yine de evimi geçindiririm.
Tabii araba yıkarım, yine de evimi geçindiririm. Ben çoluğuma çocuğuma da bakarım. Yani benim hanımım bugün Muhteşem bir yaşantısı vardır. Her zaman bana dua eder.
İşte bu.
Bu çünkü bu devirdeki öyle evlilikler evlilik kalmadı.
Abi bu olması lazım.
Yani artık ha.
Şimdi onu diyecektim. Şu anda bir gün evli kalanlar var. Biz de bunu yaşıyoruz. Kınasını yapıp düğününü yapmadığımız çiftler oluyor. Ya bunları nasihat aslında söyleyelim biraz daha.
Evet ya. Saygı. Herkes birbirine saygı duyacak. Yani orada herkes birbirine karşı o saygının karşılığında bu işler yürüyor, ediyor. O yüzden de en ufak bir sorunumuz yok. Safiye Hanım da bugün hakikaten Türk sanat müziğini muhteşem yorumlayan bir hanımefendi.
Kesinlikle.
O yüzden de ben her türlü şakayı da yapsam ona sesiyle, müziğiyle ilgili hiçbir şaka yapmam, etmem.
Hı.
Sevgili Safiye Soyman da bu sırada kulaklarını çınlattık.
<laughs> İnşallah bir dahakine de beraber yapıyor oluruz üçlü olarak.
O yüzden şey yok. Seve seve. Biz bu pandemi döneminde de, bu virüs döneminde de evde bir saat sıkılmadık. Ve bizim çektiğimiz videolar bizim sitelerimize girdiği zaman izlenilmesini gör çok. Mesela TikTok diye bir olay var.
Evet.
Benim her oradaki yaptığım espriler 2,5-3 milyon kişi tarafından, tabii milyon şeyden tabii.
Milyon. Çok güzel bir sayı. Çok güzel bir sayı.
Bunlar bizim her canlı yayınımız 4-5 bin kişiyle oluyor Instagram'da.
Hı hı.
Ama bunlar onların bize gösterdiği bir teveccüh, bir sevgi. Ama biz her evde bir Safiye Faik var.
Hı hı.
Yani her evde bir yolda Safiye görüyorlar. Diyorlar ki işte benim eşim Faik Bey gibi. Beni görüyor, benim eşim Safiye Hanım gibi diye.
Evet. Size bir örnek alıyorlar aslında.
Tabii şey değil yani, çünkü biz de toplumda örnek olan, bizim de hayatımızda soğan ekmekle geçiyor. Biz öyle bir hayatımız yok yani.
Tahmin ettikleri, bildikleri gibi çok lüksler içinde değil.
Tabii yok yok canım, olamaz ki ya. Ben hala Safiye Hanım'a sor, evde yemek yerken masaya gazete kağıdı serer yerim.
Seni.
Onun üzerine yerim yemeği. Karnım öyle doyuyor.
<laughs> Mesela abicim babam da mesela hep şey der.
Yani bizim şeyimiz yok.
Kaşık yemeği olmadan benim karnım doymaz der. Akşam yemekleri mesela.
Ya tabii yani bizim yaşantımızda yani kimseden farklı bir yaşantı değil.
Onun gibi.
Ama dediğim gibi iyi günde kötü günde bir kader birliği ettiğim bir hanımefendidir.
Hı hı.
21 yıl benim hayatımda olan bir eşimdir. Ve her zaman da ona dua ederim. Allah hiç eksikliğini vermesin.
Amin, amin, amin.
O yüzden şey. Şimdi işler konusunda ise bizim işlerimiz çok yoğundu.
Düğünlere, kınalara çok fazla gidiyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Az önce de hatta sohbetini yaptık.
Evet.
Kınalardaki bir anınızı anlattınız.
Tabii. Evet.
Bunlarla arkadaşlara neler söylemek istersiniz?
Şimdi valla biz ya bu işler biliyorsun kınadan başlıyor, düğünden gidiyor. Şimdi sünneti oluyor.
Sonrasında sünneti oluyor bilmem ne.
O, yani bizim örf ve adetlerimizde güzel olan şeyler.
Kesinlikle.
Bizim insan dostunu düşmanını tanıdığı günlerdir bu günlerde. O yüzden kına gecelerinde olduğu zaman artık örf ve adetlerimizde farklı şeyler oldu. Çünkü hanımlar Daha rahat olabilmesi için farklı şeyler istiyor, ediyor. Muhakkak kınası, hamamı, mamamı her şey oluyor.
Kesinlikle.
Allah her günlerini o hamam kına gibi yapsın ama öyle kızlar da kalmadı artık.
Aynen öyle.
Kızlar da dil bu kadar.
Kalmadı, doğru diyorsun.
Her şeyi biliyorlar.
Pabuç gibi.
Tabii her şeyi biliyorlar. Her şeyi konuşurlar. O yüzden şey değil. Düğünler de aynı şekilde. Çünkü en çok Türkiye'de kına gecesi ve düğüne giden çift biziz.
Evet.
Yani onlar da insan, tabii teveccühleri onların bir de.
Rekor sizde o zaman. Rekor sizde. Hı.
Onların bize gösterdikleri teveccühler yani o yüzden. O yüzden
Peki Faik abi, en enteresan bir karşılaştığınız kına gecesi ya da düğün ya da bir organizasyon hiç fark etmez. Sizlerden çok farklı bir talepler geldi mi? Yapamayacağınız bir şeyi istediler mi şu ana kadar?
ya bizde bizim hepsi enteresan. Ben o gün tabii Denizli'de bir düğüne, sünnet düğüne gittik.
Enteresan olmayan bir organizasyon yok diyorsun.
Sahnedeyim. Yarım saat sonra dedim ki şu çocuğu getirin. Bir resim çektirelim dedim. Faik Bey bu konuya hiç girmeyelim dedi. Ulan niye girmeyeceğiz dedim.
Sebep?
Ya dedi bizim damat dedi 30 yaşında Müslüman oldu, onu sünnet ettirdik dedi. Düğünü ona yaptık dedi.
<laughs> 30 yaşındaki adama.
İngiliz. Ona sünnet düğünü yapmışlar Müslüman olduğu için bizim kaderimiz.
Vay be.
Veya sahnedeyiz mesela, Safiye anons ediyor programdayken. Sünnet olan diyor anne babayı dansa davet ediyor. Ulan sünnet çocuğun anne babası diyecek, sünnet olan diyor ya. Bizim hepsi diyemiyor ya.
Çocuk diyemiyor tabii ki adamı ya da sünnet olan adamı demesi lazım.
Demesine evet aynı şekilde şey yok.
Peki arkadaşlara neler vaatte bulunursunuz? Nasıl evliliklerinde dikkat etmeleri gereken karşılıklı her çifte neler vaat edebilir ya da neler söylemek istersiniz?
Şimdi eski yaşam kalmadı. Eski yaşam yok. Bunun normale girmesi de çok zor.
Evet.
Yani bu zor. Ondan dolayı herkesin birlikte her şeyi sırtlayacağı bir dönem geliyor. Bir defa ekonomik olarak bizim insanlarımızın %50'si günlük yaşamaya alışmış insanlardı. Bunlar da sıkıldılar. Çünkü paranın olmadığı yerde huzursuzluklar diz boyu gider. Bunlar birbirlerine destek olacaklar. İyi günde kötü günde diye bir tabir vardır. Onunla bugün ne var ona göre ayarlayacak. Yarın ne var ona göre dengeyi kuracaklar.
Ne bulduysa onu yiyecekler.
Tabii abi. Yani ihtiyaçlar eskisi gibi olmuyor artık.
Evet.
Olmuyor ya. Allah yardımcısı olsun herkese.
Amin amin Faik abicim. Peki son olarak bizim takip etmeleri için arkadaşlar ne söylersin? Son olarak bir de kapanışı o şekilde yapalım.
Erol senin sitenin adı neydi? Dükkanın adı.
Erol Yıldırım.
He.
YouTube kanalımız Erol Yıldırım.
Efendim Erol'un dükkanından ayrılmayın. <laughs> Erol çok sevimli bir çocuk. Erol Yıldırım'la YouTube'da izleyin. Her zaman güzel şeyler izlersiniz. Güzel şeyler bulursunuz. Sevgili kardeşimi yalnız bırakmayın. Benden size gönül dolusu sevgiler, saygılar. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun.
Amin. En kısa zamanda sizin organizasyonunuzda Faik abimizle Safiye ablamızı çıkartıyor sözünü alacağız.
Sizlere gerçekten muhteşem ötesi bir tatla organizasyonu muhteşem kılacaklar. Gerçekten pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizi, kanalıma abone olmanızı o güzel narin ellerinizden eksik etmeyin. Hoşça kalın.